Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Ne yapıyorsun? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok sevdiğiniz TikTok hileleri serimizin yeni bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bir önceki TikTok hileleri serimize 50.000 like atmışsınız. Biliyorsunuz video girişlerini fazla uzatmayı sevmiyorum. Eğer ki bu videoya da 50.000 like atarsanız bu serinin devamı gelir. Şimdi sizin için hazırladığımız o güzel, o nefis TikTok hilelerine geçelim. Hadi. Arkadaşlar şimdi efsane bir hileyle karşı karşıyayız. Bunu zaten filmlerde görüyorsunuz. Hep beraber hileyi izleyelim. Eğer birisi sizi yolda arkadan olur da halat ile boğazınızı düğümlerse arkadaşlar bu şekilde ayaklarınızı öne atın diyor. Elinizi şu içeriden atın diyor ve ittirdiğinizde ayaklarınızdan bu şekilde iplerden kurtulabileceğinizi söylüyor. Şimdi bu hilemizi deneyelim hep beraber, bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Abi boğazla beni. <laughs> Şu şekilde. Sen beni boğazladın. Şu anda kurtulamıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi elimi buradan attığımda ayağımı, tamam mı, gelip şuraya koyduğumda şöyle zaten gırtlağımda görüyorsunuz. Birazcık iteceğim kendimi. Çok az bir, şu kadarcık bir pay var. Şöyle yapıyorum. Kurtulmaya çalıştığımda şu şekilde kendimi kurtarabiliyorum. Nasıl gözüktüm kanka?
10 numara Jason Statham.
Bu TikTok hilesi çalışıyor arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Şöyle bir daha abi beni gırtlakla. Gırtlakla abi. Tamam, bu şekilde arkadaşlar geldiğimde ayağımı şuraya koyuyorum. Bu şekilde sıyrılıyorum. Deneyebilirsiniz. Umarım böyle bir şeyle karşı karşıya kalmazsınız arkadaşlar. Bu defa çok güzel bir hilemiz var arkadaşlar. Hilemizi hep birlikte izleyelim. Ben bunu ilk defa gördüm. Bu şekilde şişe kolamız var. Bardağı tepeden geçiriyor abi. Bunu diyor ki yavaş yavaş çekersen asit olmaz, köpürmez diyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz diyor. Hemen kolamızı abi pıt diye açıyorum. Tamam mı? Bunu geldim. Hop üstüne koydum. Biraz kola bardağı içtiğim bardağı mı getirdin kanka? <laughs> Bravo sana. Bunu geliyorum. Çok korkuyorum ama bu şekilde.
Yavaş yavaş.
Oo, oluyor lan aslında. Oha.
Net çalışıyor ya.
Net çalışıyor. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm bu arada. Oha, çok güzel. Arkadaşlar bu TikTok hilemiz çalışıyor. Bunu deneyebilirsiniz. Şimdi bir diğer TikTok hilesine geçelim. Bu TikTok hilemiz öğrenci arkadaşlarımızın çok hoşuna gidecek. Şimdi hilemizi hep beraber izleyelim. Hilemizde bir maskemiz var arkadaşlar. Maskemizin A4 kağıdıyla ölçüsünü alıyor ve kopyasını yapıştırıyor. Sınav esnasında da bu şekilde bakabileceğinizi söylüyor. Şimdi bu TikTok hilesi çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber görelim. Maskemiz burada arkadaşlar. Maskemizin bir cetvele gerek yok. Bir ölçüsünü alalım. Şöyle şuradan bir aldım abi. Tık, şuradan da aldım. Ben bunu tam böyle dikdörtgen değil de biraz daha oval keseceğim. İçine tam otursun diye. Buradan da aldım. Şimdi benim kopya kağıdımın abi görüyorsun ki taslağı hazır. Makas yardımı ile. <laughs> <laughs> Bunu aldım.
Vasıtası ile.
Şöyle tık kestim.
Sen şimdi bu insanlara neden kopya çekmeyi öğretiyorsun?
Kanka ben kopya çekmeyi öğretmiyorum. Ben bunu çeksinler diye de göstermiyorum. Sadece bilsinler diye gösteriyorum. Aşk olsun. <laughs> Devam ediyorum. Bu benim kopya kağıdım. Tamam mı abi? Bunu birazcık oval yapıyorum Aybasçığım. Sen de gör. Şuradan biraz daha kesiyorum. Bu bence bunun içerisine geçebilecek gibi oldu. Sence?
Geçti bile.
Gel yazalım kopyamız. Şimdi sınavda ne çıkabilir? Hoca olur da 2 artı 2'yi sorarsa bunun cevabı 5'tir arkadaşlar. Bunu herkes bilir ve Umut Aksakallı kanalına abone olmayı unutma. Sınavda belki çıkar yani oradan bir soru. Geldim abi. Taktım bunu böyle. Bunu da taktım böyle. Şurayı biraz genişletiyorum.
Burada önemli olan nokta zaten okunabiliyor mu? Biz onu anlamaya çalışıyoruz.
Şimdi bakacağız, sınavdayım. Kimseye göstermemem lazım. Bak. Bakıyorum hoca arkasını döndü. Tuk, aldım bunu. 2 artı 2 5, hemen cevabımı yazıyorum. Soru neymiş? Hangi kanala abone olman lazım? Bakıyorum Umut Aksakallı. Bu TikTok hilemiz çalışıyor arkadaşlar. Bunu lütfen denemeyin ama bilin. Şef Umut Aksakallı'nın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu mutfakta biliyorsunuz ki çok güzel lezzetler yapıyoruz ve pratik hileleri deniyoruz. Şimdi o hilelerden bir tanesini hep beraber görelim. Arkadaşlar yumurtamız var. Kaseye atılıyor. Parmağımızı sarımsağa sürdüğümüzde yumurtanın sarısını bu şekilde lap diye alabileceğini söylüyor. Sence bu hile çalışıyor mu?
Sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum ama deneyelim bakalım. Yumurtalarımız burada. Hop geldim. Baba ciğer. Yumurtayı kırdım. Şöyle bıraktım, tamam mı? Bunun bence çalışıp çalışmadığını en önce görmek için ilk önce çıplak elle deneyelim. Bu sarı bana gelmiyor. Gelebilecek gibi mi? Yok. Oğlum bunun mıncıklaması ne güzelmiş lan. Bu şekilde görüyoruz. Aldık sarımsağı elimize. Daha şu sarımsağı da yaralım. Parmağımıza sürüyoruz baba. Bunu da sürüyoruz.
Leş gibi koktu ellerim.
Canım ama mantı çekti kanka. Geliyorum bak. Yok.
Ne oldu?
Ne. Bir tane daha deneyelim mi? Yine yumurtayı kırdım baba. Sarısı burada. Şöyle geleyim. Hop. Umut Usta. Maharetli usta. Geldim sarımsağıma. Sürüyorum abi parmaklarımı. Oğlum leş gibi sarımsak koktum he. Yok abi alınmıyor. Bu TikTok hilesi çalışmıyor arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Şimdi bir diğer TikTok hilesine geçelim.
TikTok hilesine geçelim.
Bu defa çok güzel bir fotoğraf hilemiz var arkadaşlar. Panorama fotoğrafta kendinizi 4-5 kere klonlamayı göstereceğim size. Şimdi hep beraber hilemizi bir izleyelim. Abimiz ilk pozunu burada veriyor. Geçiyor diğer tarafa. Diğer pozunu veriyor. Diğer pozunu verdikten sonra tekrar sağ tarafa geçiyor. Hatta bir ceket giyiniyor. Burada da bu şekilde çok güzel bir fotoğraf elde etmiş oluyor arkadaşlar. Panorama hilemizi şimdi bir deneyelim hep beraber arkadaşlar. Aybars kamerada hazırsın.
Hazırım.
Pozumu verdim. Aldım beni buradan. Devam ediyorum abi. Şöyle geldim duruyorum.
Bu taraftan da pozumu verdim. Böyle geçiyorum şimdi. Burada da şöyle bir poz vereyim. Oturamadım tamam ama. Bu şekilde hilemizi tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi çekmiş olduğumuz fotoğrafa bir bakalım arkadaşlar. Fotoğrafımızı burada hep beraber görüyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel bir fotoğraf. Sadece ilk de sol kolum yok arkadaşlar. Onu ben Photoshop'ta ekler paylaşabilirim. Bence güzel bir hile, deneyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki TikTok hilesine geçelim. Şimdi arkadaşlar bedava para hilesi için ATM'ye geldik. Hep beraber hilemizi izleyelim. Burada abimiz var. ATM'nin önüne geliyor. 3 enter 3 clear yaptığında bize bedava para verdiğini söylüyor. Bu şekilde de buradan parayı alıyor. Sence bu hile çalışacak mı?
Asla çalışmaz.
Bir bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Gel abi böyle. Bak 3 burada, görüyor musun?
Yap kontrolünü tekrar.
3 enter 3 enter 1 clear. Şimdi ne diyor burada? Tekrar görüşmek üzere, bizi tercih ettiğiniz için. Oh, para veriyor. Para veriyor. Bu hilemiz çalışmıyor arkadaşlar. Denememize gerek yok. Diğer bir TikTok hilesine geçelim. Şef Umut Aksakallı'nın mutfağına tekrardan hoş geldiniz. Çok ilginç bir hilemiz var arkadaşlar bu sefer. Daha önce tost makinesinde büftek yaptım ama ütü yardımıyla kesinlikle yapmadım. Hop. Şimdi hilemizi bir izleyelim hep beraber. Burada hilemizde ablamız yanmaz yapışmaz folyo kağıdımız var. Üzerine de tereyağımızı basıyor abi. Tuzluyor. Baharatını atıyor bir güzelce. Etrafından katlıyor. Bu antrikotu çok güzel bir şekilde pişirmeye başlıyor arkadaşlar. Abi canım çekti. Öf, yanıyor et. Ulan. Kanka yutkundum. Bu şekilde de çok güzel bir büftek antrikot hazır oluyor arkadaşlar. Folyo kağıdımızı aldık. Ben üzerine de iki kat yapacağım. O yüzden yekpare yaptım arkadaşlar. Hazırız. Eti aldım. Ete şöyle bir vuracağım. Ete iyice vurdun abi. Eti elinle açtın, tamam mı? Güzelim tereyağını hop şöyle üstüne, hop şöyle üstüne. Bence yeterli diye düşünüyorum. Hop, Umut Usta tuzunu aldı mı? Alır tuzu. Güzelce bir tuzladım.
Yavaş.
Biraz fazla <laughs> tuzladım. Biraz da pul biber baba. Etin sırrı nedir abi? Ufaktan bir karabiber. Bu şekilde bunu üstüne kapatıyorum. Sonrasında da bunu şuralarından katlıyorum. Yalnız ben şimdi bunu nasıl deneyeceğim abi? Sen deneyeceksin.
Ben denerim.
Tamam, sen denersin. Arkadaşlar oruçlu olduğum için bunu deneyemeyeceğim. Ütüde bir numarayım ve basıyorum abi. Ne diyorsun?
Buhar vermeye gerek var mı acaba?
Yo, ben kafamdan yapıyorum onu. <laughs> Bak bir et sesi geliyor.
Mühürleniyor.
Cızır cızır ediyor. Şimdi ben bunu güzelce arkadaşlar bir basıp pişiriyorum. Diğer tarafını çevireceğim arkadaşlar. Biraz da o tarafı mühürleyeyim. Fena yanıyor baba. Büftek tam olarak burada. Basmaya başlıyorum abi. Hop. Buhar benden arkadaşlar. Etimizi pişirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımız 500.000 aboneye yaklaştı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve şu bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dönelim abi, etimiz ne durumda?
Biraz da bu tarafı mühürledik şimdi baba. Etimiz ne durumda? Gel bak suları muları. Öf baba çok az kalmış kanka. Görüyor musun?
Olmuş bayağı ya.
Bayağı olmuş. Ben birazcık daha basayım. Hop. Nasılım?
Ben orta pişmiş severim.
Ben de kanlı severim bu arada. Ben biraz çiğ et seviyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. 50.000 like gelirse eğer ki bu serinin devamı gelir. Buraya kadar izleyen arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.